Bu da o teklif içerisinde 101. madde, anayasanın 101. maddesiyle ilgili bir değişiklikti. Şimdi bakın elimde komisyon raporu var. Sıra sayısı 447. Bu teklif, anayasa değişikliği teklifi Anayasa Komisyonu'na geldikten sonra Anayasa Komisyonu bunu 10 gün süreyle görüştü. O görüşmelerin sonunda Anayasa Komisyonu bir rapor hazırlıyor. Bu rapor, komisyondan çıkan bu rapor sıra sayısı diye isimlendiriliyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşmeler bunun üzerinden, bu rapor üzerinden yapılıyor. Şimdi ben komisyondaki bütün detayları hatırlıyorum. Tekrar da gözden geçirdim. Söyleyeyim. Komisyonda hiçbir arkadaş, bugün bunu dile getiren muhalefet partilerinden milletvekilleri de var. Komisyonda 2016 yılı sonlarında bu konuya dair aday olunamayacağına dair hiçbir şey söylemedikleri gibi tam aksine Sayın Cumhurbaşkanımızın iki defa aday olacağını, hatta daha sonraki seçimde bir kez daha aday olmak suretiyle 3 defa aday olma imkanının tanıdığına dair ifadeleri var. Komisyonda dile getirilmiş ifadeler var. Komisyonda aksi yönde bir görüş olmadığı için, bakın bu komisyon raporunda hemen sıra sayısı 447, buradan size bunu okumaya bakacağım. 40. sayfasında hemen bu paragrafı kısa bir okumak istiyorum ki çok net. Diyor ki komisyon raporunda, yine yürürlükteki ve teklifte yer alan anayasa hükümlerinde Cumhurbaşkanı tırnak içerisinde ifadesi aynen kullanılmakla beraber mevcut hükümlere göre Cumhurbaşkanının görev ve yetkileri ile yürütme içindeki konumu teklifle getirilen hükümlerde esaslı bir şekilde değiştirildiği ve bütünüyle farklı bir hükümet sistemi içinde Cumhurbaşkanının düzenlendiği açık bir husus olduğu için teklifin kanunlaşması ile getirilen iki dönem seçilebilme imkanında bu düzenlemenin yürürlüğe girmesinden önce görev yapmış Cumhurbaşkanlarının görev dönemlerinin hesaba katılmayacağı tartışmasızdır. Yani bu konuda aksi hiçbir görüş ileri sürülmediği için komisyonda da bu konu çok açık bir şekilde ortaya konulmuş. Komisyon raporunda da çok net bu konunun tartışmasız bir konu olduğu. Yeni getirilen düzenlemeyle 101. maddeyle bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına olduğu gibi daha önce Cumhurbaşkanlığı yapmış olanlara da iki dönem seçilme hakkı getirildiği burada bunun tartışmasız olduğu komisyon raporunda da ifade edilmiş. Sonra muhalefet partisinden arkadaşlar muhalefet şerhleri yazmışlar. Arkasında var. Bu konuya itiraz eden var mı? Yok. Genel kurulda bu rapor görüşülmüş. İçinde bu paragrafın da olduğu rapor. Farklı bir görüş ifade edilmiş mi? Edilmemiş. Aradan 5 sene geçmiş. Jeton yeni düşmüş. Arkadaşlarımız yeni herhalde bir şeyler bulduklarını zannediyorlar ama 5 sene önce bu konu net bir şekilde ortaya konulmuş. Tabii komisyon raporundaki, meclisteki görüşmelerin nasıl bir önemi var? Şöyle bir önemi var.
Kanunlar yorumlanıyor ihtilaf olduğu zaman. Yorumda en önemli ve ilk başlangıç noktası olan husus, bu düzenleme niçin yapılmış, bunu yaparken neyi, ne maksatla yapmışlar, neyi amaçlamışlar şeklinde bir yaklaşımdır. Burada da meclis görüşmelerine bakılır, kanunun teklifine, teklif gerekçelerine bakılır, komisyon görüşmelerine bakılır. İşte burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu düzenlemeyi yaparken maksadının ne olduğu, yeni düzenlemeyle iki defa seçilme hakkını yeni sistem içerisinde getirdiği anlaşılmaktadır net bir biçimde. Tabii tek husus bu değil. Bunun dışında başka gerekçeleri de var bunun ama bu hukukçularla yapılabilecek bir tartışmadır. Yani her konuda konuşan, genel kültürüyle konuşan kişilerin bu konuda tartışabilmesi mümkün değil. Ve bu konuda teklif aşamasında, komisyon aşamasında ve sonrasında bu teklifi getiren ve destekleyen milletvekillerinin, siyasetçilerinin o günde bugün de hiçbir tereddüdü yoktur. Bu kesin bir husustur. Hukuken bir tartışma yoktur derken kastettiğim bu. Bakın ben bütün akademisyen arkadaşların yazmış olduklarını da okudum ki sayısı çok fazla değil bu tartışmaya katılanların. Hiçbirisinin bu komisyon raporuna değinmediğini. Hatta bir akademisyen diyor ki komisyonda falan hiç bu konuya dair bir şey yoktur diyor. Var, raporda açıkça yazılmış resmi olarak raporda bulunuyor. Dolayısıyla bu konu nettir. Çünkü 101. madde dediğimiz bu yeni madde Nisan 2018'de yürürlüğe girmiştir. Cümlelerin aynı olması, kelimelerin aynı olması eski hükmün geçerli olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü madde bir bütün olarak yeniden yazılmış ve bir bütün olarak yürürlüğe konulmuş madde. Dolayısıyla yürürlüğe girdiği tarihten itibaren hüküm ifade ediyor. Sonrasında yapılacak olan seçimler için hüküm ifade ediyor. Şimdi bakın 61 Anayasası'nda da bazı hükümler var, cümleler. 82'de de var. Biz bunlar aynı diye fark etmez, 61'dekine de dayanabiliriz, onu da dayanak olarak gösterebiliriz diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O yürürlükten kalkmış. Eski 101 yürürlükten kalkmış. Aynı ifadelere sahip olan, aynı ifadelere sahip olmakla beraber yeni bir madde getirilmiş. Ama buradaki hukukta yapılan yorumda önemli olan sözlük anlamı değil, terim anlamıdır. Cumhurbaşkanlığı kelimesinin içeriği değişmiştir. Önceki Cumhurbaşkanı, malum biliyorsunuz parlamenter sistemin Cumhurbaşkanı, yeni sistemde Cumhurbaşkanının işte tanımı değişmiştir. İşte bu yeni sistemdeki yeni tanımı olan, yeni içerik kazanan Cumhurbaşkanlığı için iki defa seçilme hakkı tanınıyor maddede. Bu çok açık bir husus. Bunun başka tartışmaları da yapılabilir. Bu konuda ben yazılanları okudum. Bilgi eksikliği diye bir şeyi özellikle söyledim. Bunu yazan bazı arkadaşlar, itiraz eden bazı arkadaşlar bakımından. İşte birisi budur. Birisi 101. maddenin bir bütün olarak değiştiği hususudur. Çünkü genelde siz parlamento muhabirlerisiniz, bu konuyu bilirsiniz. Madde değişikliklerinde İşte 3. fıkrası değişmiştir, 2. fıkrasına şu cümle eklenmiştir gibi değişiklik yapılır. Halbuki 101'de öyle yapılmamış. Yeni 101 yürürlüğe konmuş, eski 101 kaldırılmış. Bu yeni bir hükümdür. Bu bakımdan bu da bir bilgi eksikliği derken kastettiğim husustur. Bir de yürürlük tarihi meselesi. O da 2018'in Nisan ayında seçim takvimi başlayınca yürürlüğe girmiştir. Bunu böylece ifade etmiş olayım. Daha hukuki tartışma yapacak olanlar varsa ama yapılabilir. Dediğim gibi bilgi eksikliği olmadan bu bilgilere dayanarak.
Efendim, şahsınızla ilgili sert eleştiriler okuyoruz, görüyoruz. Yani bu tartışmanın maksatlı çıkarıldığına dair bir eleştiriniz de olmuştu. Hiçbir hukuki sorun yok derken hemen sonrasında Sayın Bahçeli'nin o değerlendirmelerinden sonraya denk geldiği için şahsınıza yönelik işte rol kapma, akademik makale yayınlayacağım dediniz. Ona ilişkinde ego gibi açıklamalar geldi. Bunun daha doğrusu yazı kaleme alındı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii Türkiye'de herkes istediğini yazabilir. Bununla ilgili bir itirazımız olmaz. Soruyu siz sormuştunuz biliyorsunuz. O bizim toplantımız sırasında da.
Evet. Evet.
Ben de soruya bir cevap verdim. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanıyım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın konumu, rolü bellidir. Onun ayrıca bir rol kapmasına ihtiyaç yoktur. Türkiye Büyük Millet Meclisi makamı onurlu, şerefli bir makamdır. Bu makamda bulunan kişinin rolü zaten iyi bir roldür. Bunun üstünde ayrıca ilave bir rol aramasına gerek yoktur.
Meclisi ilgilendiren bir konu değil mi zaten efendim? Yani doğrudan meclisle ilgili bir düzenleme efendim.
Efendim,
Şüphesiz işte meclisteki bir resmi evrakı, komisyon raporunu gösterdim.
efendim,
Ben de o zaman Anayasa Komisyonu Başkanıydım. O sıfatla da süreçleri bildiğim için daha net konuşabiliyorum.
efendim Ayşenur Arslan Halk TV'de bir açıklama yaptı. TMT ile ilgili. Sizin bu konudaki görüşünüzü alabilir miyim?
Onu ben de akşam sosyal medyada yoğun bir tartışma olunca gördüm. TMT, Türk Mukavemet Teşkilatı. Kıbrıs Cumhuriyeti daha önce, 60'tan önce Kıbrıs Cumhuriyeti ve sonrasındaki gelişmelerde Kıbrıs'taki Türk varlığını yok etmek üzere harekete geçen, daha sonra da bir askeri darbeyle yönetimi ele alan ve Türkleri soykırıma orada uğratmak için gayret gösteren Rumların oluşturduğu bazı çetelere karşı oradaki kardeşlerimizle bir teşkilatlanma meydana getirdiler. Türk Mukavemet Teşkilatı budur. Yani bir nevi Kuvayi Milliye'dir Kıbrıs'ın. Eğer Türk Mukavemet Teşkilatı ve onun mücadelesi olmamış olsaydı, bugün Kıbrıs'ta herhalde bir tane Türk görebilmek, yaşayan Türk görebilmek mümkün olmazdı. Bu bakımdan bu Türk Mukavemet Teşkilatı hakkındaki bu değerlendirmeleri çok yanlış, haddini aşan değerlendirmeler olarak görüyorum.
Efendim, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün yaptığı bir açıklama vardı. Elektrik faturamı ödemeyeceğim diye. Değerlendirmeniz nasıl olur?
Arkadaşlar biliyorsunuz ben günlük siyasi tartışmaların içerisine girmiyorum. Şüphesiz her konuda bütün siyasetçiler, bütün vatandaşlar eleştiri yapabilir. Önemli olan yapılan eleştirilerin, değerlendirmelerin ve eylemlerin demokrasi, hukuk düzeni, mevzuat içerisinde yapılmasıdır. Bunu herkesin gözetmesi, bunu dikkate alması lazım.
Yani isyana teşvik gibi eleştiriler var.
Onu ben şey diyemem.
Yani öyle hukuki boyut.
Evet, öyle bir detay değerlendirmeye girmek istemem. Siyasetçiler onu tartışacaktır.
Sayın Başkanım, Cumhurbaşkanı sizinle yaptığı görüşme sonrasında dokunulmazlık dosyalarına ilişkin görüşünü ifade etmişti. Çok fazla da dosya var. Semra Güzel'e ilişkin süreç hızlandırıldı ama diğer dosyalara ilişkin de bir durum söz konusu olacak mı?
Arkadaşlar Sayın Cumhurbaşkanımızla dokunulmaz dosyalarının sayısı, mahiyetiyle ilgili zaman zaman görüşüyoruz. Sadece o konu değil. Burada parlamentoda yasama faaliyetleriyle ilgili de kendisiyle görüşüyoruz. Malumunuz anayasamıza göre Sayın Cumhurbaşkanı aynı zamanda devletin başıdır. O minvalde dokunulmaz dosyaların sayısı, mahiyetiyle ilgili bilgi zaman zaman alıyor. Şimdi şunu ifade edeyim, dokunulmazlık malum anayasal bir kurumdur. Ama dokunulmazlığın varoluş sebebi parlamentonun faaliyetlerinin, yasama faaliyetlerinin güvenli bir şekilde yürütülebilmesidir. Bir milletvekilini korumak veya milletvekillerini korumak veya suç işleme özgürlüğü tabiri caizse vermek için çıkmış bir kurum, ortaya çıkmış bir kurum değil. Dokunulmazlık parlamento faaliyetleri, yasama faaliyetlerini korumak için ortaya çıkmıştır. Bunun için de zaten suistimali halleri için de dokunulmazlığın kaldırılması müessesesi diye bir müessese, kurum getirilmiş anayasada ayrıca. Bu bakımdan bu dengeyi iyi korumak lazım. Ben bilhassa bunu müteaddit defalarda söyledim. Anayasal düzene ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de içinde bulunmuş olduğu temel hukuk düzenine karşı hareketler içerisinde bulunan, bununla itham edilen milletvekillerinin, ki bunların cezaları da ağırdır, ağır ceza gerektiren hallerle ilgili olarak dokunulmazlık kaldırılması kurumunun işletilmesi taraftarıyım. Bu konuda tabii Meclis Başkanı'nın bir doğrudan yetkisi yok. Meclis Başkanı gelen dosyaları karma komisyona havale eder. Karma komisyon konuyla ilgili gündeme alma, almama, ne zaman alacağı konusunda kararlar karma komisyon verir. Ama ben dediğim gibi anayasal düzene, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de içinde bulunduğu meşruiyet, hukuk zeminine karşı hareketler içerisinde bulunanların, eylemler içerisinde bulunanların, bununla itham edilenlerin dokunulmazlığının kaldırılması yönünde şahsi görüşümü ifade etmek istedim. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Meclis Başkanı Mustafa Şentop gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bu adaylık tartışması gündeme geldi.